Atlant çamaşır makinesi, evdeki giysilerinizi temizlemek için kullanabileceğiniz kullanışlı bir ev aletidir. Ancak ilk defa kullanıyorsanız veya yeni bir modele geçiş yapıyorsanız, doğru şekilde nasıl kullanacağınızı bilmek önemlidir. Bu makalede, Atlant çamaşır makinesini nasıl kullanacağınızı, ilk kullanımınızda yapmanız gerekenleri, yıkama için hazırlık adımlarını, program seçimini, yün ve diğerleri ve kullanım kurallarını öğreneceksiniz. İlk kullanım. Atlant çamaşır makinesini ilk defa kullanıyorsanız, öncelikli olarak kullanım kılavuzunu okumanız önemlidir. Bu kılavuz, çamaşır makinesinin özelliklerini ve doğru kullanım yönergelerini içerir. İlk kullanım sırasında, çamaşır makinesinin elektrik kablosunu prize takmadan önce temizlik amacıyla iç ve dış bölmelerde herhangi bir tozu veya kalıntıyı temizlemeniz önemlidir. Ardından, çamaşır makinesinin su giriş ve çıkış bağlantılarının doğru bir şekilde yapıldığından emin olun. Yıkama için hazırlık. Yıkama için hazırlık yapmadan önce çamaşır makinesinin kapasitesini kontrol edin ve makinenin üzerine belirtilen ağırlık sınırlarını aşmadığınızdan emin olun. Çamaşır makinesinin içindeki tamburda hiçbir yabancı madde olmadığından emin olun ve tamburda serbestçe dönebildiğinden emin olun. Giysileri temizlerken, renklere göre ayrıştırmak önemlidir ve ayrıca çamaşır koyarken aşırı doldurmaktan kaçının. Çamaşır makinesinde kullanılacak deterjanı belirli bir miktarla sınırlayın ve doğru bölmesine yerleştirin. Bunlar yıkama için hazırlık adımlarıdır ve bunları takip etmek, daha iyi yıkama sonuçları elde etmenizi sağlar. Program seçimi, yün ve diğerleri. Atlant çamaşır makinesinde kullanabileceğiniz farklı program seçeneklerinin olduğunu unutmayın. Hangi programı seçeceğinize karar vermek için giysilerin türünü ve kumaşının özelliklerini dikkate almanız önemlidir. Örneğin, yün giysileri yıkarken yün programını seçebilirsiniz. Diğer program seçenekleri arasında pamuklu, sentetik, ekonomik, hızlı yıkama gibi seçenekler bulunur. Giysilerinizi temizlemek için doğru programı seçmek, giysilerinizin daha uzun süre dayanmasına ve daha iyi bir temizlik sonucu elde etmenize yardımcı olur. Kullanım kuralları. Atlant çamaşır makinesini kullanırken bazı temel kuralları takip etmek önemlidir. Öncelikli olarak, çamaşır makinesini aşırı doldurmaktan kaçının çünkü bu, makinenin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Ayrıca, çamaşır makinesinin tamburuna sadece uygun boyutlarda ve doğru şekilde yükleme yapın. Kullanma kılavuzunda belirtilen maksimum ağırlığı aşmayın. Çamaşır makinesini çalıştırmadan önce giysilerin cebindeki sert objeleri, metal eşyaları ve farklı renklerin olduğu peşkirler gibi giysileri kontrol edin ve çıkarın. Bu kuralları takip etmek, çamaşır makinesinin uzun ömürlü olmasını sağlar ve giysilerinizin daha iyi bir şekilde temizlenmesini sağlar. Atlant çamaşır makinesi nasıl kullanılır? Atlant çamaşır makinesi kullanımı oldukça kolay ve pratiktir. İşte adım adım talimatlar. Adım bir. Makinenin ön paneline ulaşın. Burada çeşitli düğmeler ve ayarlar bulunmaktadır. Adım iki. Çamaşır makinesini çalıştırmadan önce, giysileri makineye yerleştirmeniz gerekmektedir. Giysileri makinenin tamburuna doğru bir şekilde yerleştirin. Adım üç. Daha sonra, makinenin üzerindeki program seçme düğmelerini kullanarak istediğiniz yıkama programını seçin. Farklı programlar, çeşitli kumaş türlerine uygun olarak tasarlanmıştır. Adım dört. Programı seçtikten sonra, yıkama süresi ve sıcaklık gibi diğer ayarları da yapabilirsiniz. Bu ayarlar, tercihlerinize ve giysilerin yıkama talimatlarına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Adım beş. Ayarları tamamladıktan sonra, çamaşır makinesini çalıştırmak için başlatma düğmesine basın. Makine, seçtiğiniz programı çalıştıracak ve giysileri temizlemeye başlayacaktır. Adım altı. Yıkama işlemi tamamlandığında, makine otomatik olarak duracaktır. Giysileri makineden çıkarın ve kurutma işlemine geçebilirsiniz. Atlant çamaşır makinesi kullanımı bu kadar basittir. Bu talimatları takip ederek hep temiz ve ferah giysilere sahip olabilirsiniz. Unutmayın, çamaşır makinesini kullanmadan önce kullanım kılavuzunu okumanız önemlidir. İlk kullanım. Atlant çamaşır makinesini ilk kez kullanırken, bazı adımları takip etmek önemlidir. Bu adımlar aşağıda belirtilmiştir. Adım bir. Çamaşır makinesini doğru bir şekilde yerleştirin. Makineyi düz bir zemin üzerine yerleştirin ve sarsıntı yapmaması için dengeli olduğundan emin olun. Ayrıca, makinenin arkasındaki hava giriş ve çıkışını serbest bırakmak için yeterli boşluk olduğundan emin olun. Adım iki. Makinenin su bağlantılarını kontrol edin. Atlant çamaşır makinesi, su temini için bir su hortumu gerektirir. Su hortumunu uygun şekilde takın ve su kaynağına bağlayın. Su bağlantılarının sıkı olup olmadığını ve sızıntı olmadığını kontrol edin. Adım üç. Güç kablosunu takın. Çamaşır makinesi için uygun şekilde topraklanmış bir priz bulun ve güç kablosunu takın. Kablonun hasarlı olmadığından ve prizin çalıştığınızda elektrik enerjisi sağladığından emin olun. Adım dört. Çamaşır makinesini ilk kez açın. Güç düğmesini bulun ve makineyi açmak için kullanın. Makine açılırken, ekranında dil seçimi gibi bazı başlangıç ayarlarının olduğunu göreceksiniz. Dilinizi seçip ilerleyin. Adım beş. Atlant çamaşır makinesinin kullanım kılavuzunu okuyun. Kullanım kılavuzu, makineyi nasıl kullanacağınızı ve program seçeneklerini nasıl ayarlayacağınızı size açıklayacaktır. Kılavuzu dikkatlice okuyun ve talimatları izleyin. İlk kullanımda bu adımları takip ederek Atlant çamaşır makinesini doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. İlk kullanımı başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra, makine herhangi bir çamaşır yıkamak için hazır olacaktır. Yıkama için hazırlık. Atlant çamaşır makinesini kullanmadan önce yıkama işlemi için bazı hazırlıklar yapmanız gerekmektedir.
bir. Çamaşır makinesini doğru bir şekilde yerleştirin. Öncelikle, çamaşır makinesini sabit bir zemine yerleştirmeniz önemlidir. Makineyi sarsıntıya neden olabilecek düzensiz bir zemin üzerine koymamaya özen gösterin. Ayrıca, makinenin çevresinde serbest bir alana sahip olduğundan emin olun. Sıkışık bir alanda kullanmak hem makinenin performansını etkileyebilir hem de güvenliğinizi tehlikeye atabilir. İkinci elektrik bağlantısını kontrol edin. Çamaşır makinenizi kullanmadan önce priz bağlantısını kontrol edin. Elektrik kablosunun hasar görmemiş olduğunu ve priz üzerinde sağlam bir bağlantı olduğunu doğrulayın. Ayrıca, elektrik voltajının çamaşır makinesinin gereksinimlerine uygun olduğundan emin olun. Üçüncü su bağlantısını kontrol edin. Çamaşır makinesini kullanmadan önce su bağlantısını kontrol etmeniz önemlidir. Su hortumlarının düzgün bir şekilde bağlı olduğundan ve sızdırmazlık için contaların takılı olduğundan emin olun. Ayrıca, su kaynağının açık olduğunu kontrol edin ve su basıncının çamaşır makinesi gereksinimlerini karşılayacak düzeyde olduğundan emin olun. Dördüncü deterjan ve yumuşatıcı kullanımı. Yıkama işlemi için deterjan ve yumuşatıcı kullanacaksanız, doğru miktarlarda ekleyin. Deterjanın paket üzerindeki talimatlara uygun olarak dozajını ayarlayın. Aşırı miktarda deterjan kullanmak çamaşırların daha temiz olmasını sağlamaz ve makine içinde köpük birikmesine neden olabilir. Yumuşatıcıyı ise yumuşatıcı bölmesine koyun ve doğru miktarda ekleyin. Yıkama için hazırlık aşamalarını tamamladıktan sonra Atlant çamaşır makinesini kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu doğru hazırlık adımlarını takip etmek, çamaşır makinesinin performansını optimize eder ve kullanım sürecini daha güvenli hale getirir. Beşinci program seçimi. Atlant çamaşır makinesi, birçok farklı program seçeneği sunar. Hangi programı seçeceğinizi doğru bir şekilde belirlemek, çamaşırınızın en iyi şekilde temizlenmesini sağlar. Kolay program. Bu program, hızlı ve hafif kirli çamaşırlar için uygundur. Daha kısa bir sürede temizlik sağlar. Pamuk programı. Bu program, pamuklu ve diğer dayanıklı kumaşlar için idealdir. Makinenin en sık kullanılan programlarından biridir. Sentetik programı. Bu program, naylon, polyester ve diğer sentetik kumaşlarda kullanılır. Düşük sıcaklıkta yıkama sağlar. Yün programı. Bu program, yün ve diğer hassas kumaşlar için uygundur. Düşük hızda ve özel bir yıkama işlemiyle çamaşırların deformasyon riskini azaltır. Leke çıkarıcı programı. Bu program, zorlu lekeleri çıkarmak için idealdir. Özellikle çocukların kıyafetlerinde ve mutfak havlularında etkilidir. Ekspres programı. Bu program, sadece hafif kirli çamaşırların hızlı bir şekilde yıkanmasını sağlar. Ek olarak, enerji ve su tasarrufu sağlar. Gece programı. Bu program, düşük gürültü seviyesi ile çamaşırlarınızı gece boyunca yıkamak için en uygun programdır. Uyku saatlerinizi rahatsız etmez. Atlant çamaşır makinesi, yukarıda belirtilen programlardan daha fazlasına sahip olabilir. Kullanma kılavuzunda tüm program seçeneklerini bulabilir ve çamaşırlarınıza en uygun programı seçebilirsiniz. Kullanım kuralları.
bir. Dikkatli bir şekilde yükleyin. Atlant çamaşır makinesini kullanmadan önce, yıkamak istediğiniz giysileri dikkatlice makineye yerleştirin. Aşırı yüklenmiş veya dengesiz bir yükleme, makinenin düzgün çalışmasını engelleyebilir ve giysilerinizin temizlenmesini etkileyebilir. Ayrıca, deterjanın ve suyun etkili bir şekilde dağılmasını sağlamak için yüksek verimli bir deterjan kullanmanız önemlidir. İkinci doğru programı seçin. Atlant çamaşır makinesi farklı program seçenekleri sunar. Giysilerinizi yıkamak için doğru programa karar vermek önemlidir. Hassas kumaşlar için hassas programı seçin. Normal kirlilik durumlarında normal programı kullanın ve sert lekeleri çıkarmak için güçlü bir programı tercih edin. Program seçiminde doğru sıcaklık ve dönüş hızını da göz önünde bulundurun. Üçüncü deterjan miktarını doğru kullanın. Fazla deterjan kullanmak, çamaşırlarınızın tam olarak temizlenmemesine ve makinede kalıntı birikmesine neden olabilir. Önerilen deterjan miktarını aşmamaya dikkat edin ve gerekli ise deterjan dozajı ayarlamalarını yapın. Ayrıca, deterjanı doğru bölümde eklemek ve sıvı deterjan kullanıyorsanız deterjan tepsisini temizlemek önemlidir. Dördüncü makineyi düzenli olarak temizleyin. Atlant çamaşır makinesinin performansını ve ömrünü uzatmak için düzenli temizlik yapılması önemlidir. Deterjan birikintilerini ve kireç çökelmelerini önlemek için makineyi düzenli olarak temizlemek için uygun temizlik ürünlerini kullanın. Ayrıca, kapak, conta ve deterjan bölümünde biriken kirleri temizlemek için aralıklı olarak kontrol edin. Beşinci kurallara uygun olarak işletin. Atlant çamaşır makinesinin uzun ömürlü olması için kurallara uygun şekilde kullanılması önemlidir. Kullanım kılavuzunu dikkatlice okuyun ve talimatları takip edin. Makineyi uygun ogen aralıklarla bakımını yaptırın ve aşırı yükleme yapmaktan kaçının. Ayrıca, elektrik güvenliği için makineyi topraklamak ve sızıntı önleyici bir su valfi takmak önemlidir. Altıncı doğru kurutma yöntemini seçin. Kurutma için doğru yöntemi seçmek, çamaşırlarınızın kalitesini etkileyebilir. Atlant çamaşır makinesinde çamaşırlarınızı kurutma seçeneğini kullanmak veya giysileri havada kurutmak arasında karar vermek önemlidir. Düşük ısı veya hava kurutma seçenekleri, giysilerinizi korumak için daha uygundur. Ayrıca, çamaşırları hemen çıkararak kırışıklıkları en aza indirin ve sadece tamamen kuru olduklarında ütüleyin. Yedinci arıza durumunda yardım alın. Atlant çamaşır makinesi arızaları durumunda, tamir işlemlerini yapmaya çalışmayın. Bir uzmana başvurun ve makinenin gerekli tamir ve bakım çalışmalarını yaptırın. Kendi başınıza müdahale etmek, makinenin daha fazla zarar görmesine ve garanti süresinin geçerliliğini kaybetmesine neden olabilir. Bu kullanım kurallarını dikkate alarak, Atlant çamaşır makinesinden en iyi şekilde yararlanabilir ve temiz, taze ve iyi görünümlü giysilere sahip olabilirsiniz. Kullanım kuralları.
Atlant çamaşır makinesini doğru bir şekilde kullanmak, uzun ömürlü bir performans ve yüksek verimlilik sağlamak için önemlidir. Aşağıda, Atlant çamaşır makinesi kullanırken dikkate almanız gereken bazı temel kurallar bulunmaktadır. bir. Kapasiteyi aşmayın. Çamaşır makinesinin üst sınırına kadar doldurmak yerine, makinenin belirtilen kapasitesi kadar yükleyin. Fazla yüklenen makine, etkili bir şekilde temizlemeyebilir ve aşırı yüklenme nedeniyle zarar görebilir. İkinci doğru programı seçin. Çamaşırlarınızın türüne ve kirlilik derecesine uygun programı seçin. Atlant çamaşır makinesi çeşitli program seçenekleri sunar. Bu nedenle doğru programı seçmek, çamaşırlarınızın en iyi şekilde temizlenmesini sağlar. Üçüncü doğru deterjan miktarını kullanın. Her yıkama için doğru deterjan miktarını kullanmak önemlidir. Deterjanın fazlası, çamaşırlarınızın kalıntılarla kaplanmasına ve kirli görünmelerine neden olabilir. Tersine, deterjanın az kullanılması ise çamaşırların tamamen temizlenmesini engelleyebilir. Dördüncü hassas çamaşırlar için özel programları kullanın. Hassas veya özel bakım gerektiren kıyafetleriniz varsa, özel programlar veya hassas yıkama seçenekleri kullanın. Bu programlar, çamaşırlarınızın uzun ömürlü olmasını ve zarar görmesini önler. Beşinci makineyi temiz tutun. Atlant çamaşır makinesinin temiz ve hijyenik kalmasını sağlamak için düzenli olarak temizlemek önemlidir. Makinenin içinde oluşabilecek birikintiler, kötü koku ve temizlenmeyen kalıntılar bulaşık toplamasına neden olabilir. Altıncı kullanım talimatlarına uyun. Atlant çamaşır makinesinin kullanım talimatlarını dikkatlice okuyun ve talimatlara uygun şekilde kullanın. Bu, makinenin doğru çalışmasını ve arıza riskinin azalmasını sağlar. Yedinci çocuklardan uzak tutun. Çamaşır makinesi çalışırken çocukların yakınında olmamasına dikkat edin. Çamaşır makineleri hareketli ve tehlikeli olabilir. Bu nedenle kazaları önlemek için çocuklardan uzak tutun. Bu kullanım kurallarına dikkat ederek Atlant çamaşır makinesinden en iyi şekilde faydalanabilir ve çamaşırlarınızı etkili bir şekilde temizleyebilirsiniz. Atlant çamaşır makinesini ilk kez nasıl kullanabilirim? Atlant çamaşır makinesini ilk kez kullanırken öncelikle kullanım kılavuzunu dikkatlice okumanız önemlidir. Ardından, makineyi elektrik prizine takarak ve su bağlantısını yaparak kullanmaya başlayabilirsiniz. Atlant çamaşır makinesini yıkama için nasıl hazırlayabilirim? Yıkama işlemi için Atlant çamaşır makinesini kullanmadan önce, kullanmadığınız diğer eşyaları makineden çıkarın. Daha sonra çamaşırları uygun şekilde sıralayın ve temizleme maddesini eklemek için deterjan gözüne yerleştirin. Atlant çamaşır makinesinde hangi programları seçebilirim? Atlant çamaşır makinesinde birçok farklı program seçeneği bulunmaktadır. Yün, pamuk, sentetik, delikli ya da sıkma programlarından birini seçebilirsiniz. Ayrıca, sıcaklık, hız ve diğer seçenekleri de ayarlayabilirsiniz. Programlar arasında seçim yapmak için makinenin kontrol panelindeki düğmeleri kullanabilirsiniz. Atlant çamaşır makinesini kullanırken nelere dikkat etmeliyim? Atlant çamaşır makinesini kullanırken bazı önemli noktalara dikkat etmelisiniz. Makinenin kapasitesini aşmamalı ve çamaşırları uygun şekilde sıralamalısınız. Ayrıca, doğru programı seçmeli ve su seviyesini ve sıcaklığını ayarlamalısınız. Makineyi çalıştırmadan önce priz ve su bağlantılarını kontrol etmeyi unutmayın. Atlant çamaşır makinesini nasıl temizlemeliyim? Atlant çamaşır makinesini temizlemek için öncelikle su ve deterjanlı bir bezle dış yüzeyini silerek başlayabilirsiniz. Daha sonra iç hazneyi temizlemek için bir su ve sirke karışımı kullanabilirsiniz. Ayrıca, makinenin filtresini düzenli olarak kontrol ederek temizlemeniz de önemlidir.